Şimdi de şınav ölçümümüzü göstereceğiz. Bu ölçüme başlarken uygulamayı yapan öğrencinizin yüzünün yere dönük, ellerinin omuz genişliğinde açık, parmaklarının düz olmasını ve avuç içlerinin yere değmesini ve uygulama eşinin de bunlara dikkat etmesini sağlayınız. Bu pozisyonda öğrencinizin bacaklarının çok az, açık ve gergin durmasına, ayak parmak uçlarının yere temas etmesine dikkat ediniz. Öğrenciniz kollarını kullanarak dirsekleri doksan derecelik açıya gelene kadar ve omuzlar yere paralel olana kadar vücudunu yere yaklaştırmalıdır. Önerilen hareket temposu üç saniyede bir şınav çekecek şekilde olmalıdır. Hareketi sürdüremeyecek kadar yorulduklarında veya ilk kez şınav formunu bozduklarında ölçümün sonlanacağını belirtiniz. Öğrenci şınav esnasında ağrı veya zorlama olduğunu belirtirse ya da gözlemlerseniz testi durdurunuz. Ve şimdi öğrencinizin kollarını düz pozisyona gelene kadar itmesini, minderden uzaklaşmasını sağlayınız. Bu esnada sırt ve bacaklarının düz olmasına dikkat ediniz. Aktiviteyi yapan öğrencinizin tükeninceye kadar kaç şınav çektiğini uygulama eşine söylemesi gerektiğini hatırlatınız.
Bunun gibi daha fazla içeriğimizin gelmesini istiyorsanız, lütfen kanalımıza abone olmayı, içeriklerimize yorum yapmayı ve videolarımızı beğenmeyi unutmayın.